Sabah kalktığımızda kahvaltı hazırlayacağımızda hadi oğlum bir salatalık kopar, kızım biraz nane topla gel demek çok güzel bir duygu. Eminim ki büyüdüklerinde bunu çok çok güzellikle hatırlayacaklar ve kafalarında bu yer edecek.
Şehir hayatı özlenir mi özlenmez mi? Hayat bu.
Ben aslen Mersinliyim. Mersin Tarsus. Ee, çocukluğum orada geçti. Üniversiteye kadar da orada yaşadım ailemle. Ee, daha sonra üniversite hayatından sonra iş hayatı İzmir'e geldim iş için. Ee, bilişim sektöründe çalışmaya başladım. Ve eşim de İzmirli. Eşimle İzmir'de tanıştık. iki bin iki senesi sanırım. Ee, sonra da sonrasında da evlilik. Ee, ben çalışmaya devam ettim evlendikten sonra, çocuk olduktan sonra üç sene evde home office çalıştım. Ee, sonrasında bazı sağlık problemleri nedeniyle hem yer değiştirdik hem işi bıraktım. Sonra da bir daha işe <laughs> dönmedim.
Ben Karşıyakalıyım, İzmirliyim. İki tane evladımız var çok şükür. Kızımız on dört yaşında, oğlumuz yedi buçuk yaşında. bin dokuz yüz doksan senesinde İzmir'i terk ettim. Turizmin her türlü branşında çalıştım. Türkiye'nin çeşitli vilayetlerinde çeşitli süreler yaşadıktan sonra eve geri döndüm.
Burası İzmir'in Selçuk ilçesine bağlı. Ee, aslında bizim yaşadığımız yer Selçuk'ta ama bir yerleşke değil. Ee, Selçuk Kuşadası arasındayız. Ee, burası iki bin yılında e, kayınvalidem Mehlika Sevar tarafından satın alınmış. Ee, alındığında arazi boş, düz bir araziymiş. Sonrasında her sene yavaş yavaş planlanarak e, ağaç ekimleri yapılmış. Biz de buraya tamamen yerleşene kadar da yazları buraya geliyorduk iki bin on bir senesinden itibaren.
Biz Eskişehir'de yaşıyorduk. on üçüncü, on ikinci katta ve Eskişehir'de evimizin salonunda, mutfağında, balkonunda, cam önlerinde yüzlerce fide yapıp buraya getirip ekiyorduk. O yüzden o kararı vermek bize hiç zor olmadı. Çünkü biz buraya gelirsek ektiğimiz fidelerin daha iyi olacağına kanaat ettiğimiz için o aradaki üç yüz kilometre, beş yüz kilometre mesafeyi kapatıp buraya bir anda geldik.
Aslında hep hayalimiz, planımız bunun üzerineydi.
E, tabii.
Çiftliğe yerleşelim. Çocukların okulu nasıl olur? Tabii hep düşünüyorsunuz çünkü ilk başta akla gelen çocukların eğitimi oluyor böyle bir süreçte.
Ee, ama hep bir ayağımız burada olduğu için çocuklar için de çok bir sıkıntı olmadı. Özellikle oğlumuz için e, buraya geldiğimizde iki buçuk yaşındaydı. O burada büyüdü.
Tamam tamam, sakin olun, sakin.
Bahçede hayvanlarla biz ekip biçerken o yanımızda toprağa eşeler bir şeyler yapmaya çalışırdı. Çok büyük sıkıntılar yaşamadık. Bir nedeni de bunun yaşadığımız yer konum olarak aslında çok da böyle uzak ücra bir köşe değil. Hani yerleşke değil, etrafımızda bir komşu yok, konu yok, köy değil burası. Ama mesafe olarak çocukların okuluna şehirde yaşayan insanlara göre kıyaslarsak hani yarım saatte çocukları okula götürebiliyoruz. Ya da bir market alışverişine gitmek istediğimizde on beş dakikada markete ulaşabiliyoruz. Şehre ulaşımımız kolay.
Burası dokuz bin üç yüz elli metrekare. Ve bu dokuz bin üç yüz elli metrekarenin bizim sebze yetiştirmek için kullandığımız alanı aşağı yukarı bin iki yüz bin üç yüz metrekare. Ekinezya yetiştirmek için kullandığımız alanın büyüklüğü aşağı yukarı sekiz yüz elli dokuz yüz metrekare. Onun dışında kalan yerler mandalina, limon, zeytin ağaçları. Bu yüzden bizim en çok uğraş verdiğimiz, çaba verdiğimiz yer aşağı yukarı bir buçuk dönümlük, iki dönümden biraz az bir alan. Ama bunu daha da büyütebilir misiniz? Evet, dokuz buçuğun içinde ikiyi ikiye katlayabilirim ama ekipman lazım.
Şu an var. Bir de bu kadar kısıtlı sayıda biz yapıyoruz. Yani dışarıdan hiçbir destek almıyoruz.
Biz yapıyoruz. Evet.
Hem makine olarak hem de insan gücü olarak biz ve bir emektarımız Hüseyin abimiz var.
Hüseyin'imiz var burada.
Onun dışında yapabildiğimiz kadarını yapıyoruz şu an. Ama zaten hani bu bize şimdilik yetiyor, hem kendi ihtiyacımızı karşılamak için hem de ürünlerimizi sunduğumuz topluluklar veya sosyal medya üzerinden bize ulaşanlara ihtiyaçlarını karşılamak için şu an için yeterli. Çok paralar kazanmak için e, beklentisi yüksek bir iş değil bu, iş olarak bakacak olursak tarımla uğraşmak. E, beklentimizi karşılıyor mu? Yaptığımız ölçüde karşılıyor. Geçimimizi sağlaması konusunda da yani e, lüks bir yaşantımız yok. Yani fazla isteklerimiz yok. E, gıdamızı çıkarabiliyoruz. İhtiyaçlarımızın büyük kısmını karşılayabiliyoruz ama tabii ki bu sadece e, tarımla mümkün olmuyor maalesef. Yani Daha çok böyle para yönünden bakıp da maddi kazanç amaçlı bir güdü üzerinde gidersek belki daha farklı olabilir ama zaten amacımız, ilk amacımız o değil. Bizim amacımız doğayla uyumlu, dengeyi bozmadan doğanın bize yardımcı olduğu şekilde bizim de ona yardımcı olabileceğimiz kadarıyla bir üretim yapabilmek.
Temiz.
Yani doğayı dinliyoruz ve ekim alanlarımız, yazlık, kışlık bostan alanlarımız dışında bütün arazide sürme işlemi yapılmıyor. Yani traktörle sürme, çapalama gibi bir işlem yok. Sadece otları biçilip yatırılıyor.
Ot biçiliyor, tırpanlanıyor.
Üstteki bitkinin üstte gördüğümüz kısmın dışında toprak altında yaşayan canlıların da bize yardımcı olmasını sağlamış oluyoruz böylece. Bu da bizim iş yükümüzü hafifletmiş oluyor aslında. Ürettiklerimizi değerlendirme aşamasında da çoğunlukla gıda topluluklarıyla çalışıyoruz. Özellikle İzmir'deki gıda toplulukları. Onun dışında kalan ürünleri de işliyoruz. Reçel, işte turşu, sirke, bu şekilde işleyerek kullanıp onları da kavanozlayıp satabiliyoruz.
Bir şeyi bilmemek, deneyip öğrenemeyeceğiniz anlamına gelmez. Biz hiç bilmediğimiz, belki de sizin daha önce canlısını görmediğiniz ekinezyayı yaptık. Denedik, uğraştık. Hüseyin'le birlikte, Emine'yle fideler bu kadarcıktı geldiklerinde. Onlar buraya dikildi. İl Tarım Müdürlüğü'nün bir projesi kapsamında. Çok alay ettiler bizimle fideleri almaya gittiğimizde. Bir takım çünkü şeyler sorduk onlara. Sen dediler boşa para harcıyorsun. Ama gel gör ki iyi niyetle uğraşıp eline üstünde tuttuktan sonra sonucunu alabiliyorsun. Sonucunu da aldık.
Sabit ağaçlarımız dışında yazlık ve kışlık bostanlar yapıyoruz. Şimdi yazlık bostan zamanı. Yazlık aklınıza gelebilecek kabak, salatalık, işte acur, bizim burada börülce fasulyeden ziyade meşhurdur. Börülce, domates, biber, patlıcan, biyoçeşitliliğe önem vererek çoklu üretim yapıyoruz. Yani sadece bir ürün üzerinden gitmiyoruz ki ürünlerin birbirlerini desteklediğini de artık görmüş, öğrenmiş durumdayız. Kışın da kışlık sebzeler daha çok ağırlıklı olarak yeşillik. İşte ıspanak, çok güzel ıspanağımız oluyor. Maydanoz, tere, roka, dereotu, turp, alabaş, lahanagiller, işte brokoli, Karnabahar, her türlü kışlık ekimi yapıyoruz. Yine onda da yazlık üretimde havuç.
Havuç,
Ha, bu arada siyah şalgam havucu üretiyoruz ve şalgam <laughs> kuruyoruz ondan da.
sarımsak.
Sarımsak ekiyoruz. Sarımsak hasadımızı bir iki hafta önce yaptık.
Yani pek çıkmıyor.
Yani aklınıza gelebilecek her türlü sebzeyi bölgede yetişen yetiştiriyoruz. Ee, tabii hepsinden belli miktarlarda, yani aynı arazi üzerinde bölümler ayırarak hepsini aynı miktarda yetiştirmeye özen gösteriyoruz. İşte mandalinadan reçel yaptım. Çok değişik güzel bir tat oldu. İşte salçayı güneşte kuruturuz biz mesela Mersin'de. Burada da kaynatmadan güneşe sererek biber salçası, domates salçası yapıyoruz. Deneyerek e, yapılabileceğini de öğrenmiş olduk. E, çok da güzel ürünler oluyor ve özelliğini bozmadan eskiden nasıl yapılıyorsa, nasıl geleneklere göre gelmişse, mesela sirke kuruyoruz, elmamız çok güzel, üzümümüz çok güzel. Bu şekilde çok şükür hiçbir ürünümüz ziyan olmuyor.
Yok.
Pazarladığımız dışında kalanı da her şekilde değerlendiriyoruz. Çöpümüz bile olmuyor çünkü bizim tavuklarımız, <laughs> kazlarımız var. Hem kompost olarak bir gübreleme yapıyoruz, hem de tavuklar kompost yaptığımız alana girip onlar da tüketip ayrıca bir gübreleme yapıyor.
Konvansiyonel yapılan tarımda ulaşılan standart fiziksel koşullara doğal tarım yaparsanız ulaşma ihtimaliniz yok gibi bir şey. Mandalinayı bahçede kalan yerlere dökülmesin. Domuzlara da yeterince dışarıya atıp yedirdik, akşamları gelip mandalinalarını yediler. Kalanları bari satalım toptan diyerekten buraya biz bir mandalinacı çağırdık. Adam geldi. Günde belki on tane bahçeye gidiyor, mandalinayı tanıyor. Mandalinacı adam. Girdi. Abi dedi bilmem ne ilacını atmamışsın, şunu koymamışsın, bu olmamış. Bu arada bir tane kopardı. Mandalina attı ağzına. Su da vermemişsin abi, bilmem ne yapmamışsın abi. on dakikada benim yapmadığım bütün şeyleri, kötülükleri bana saya saya bir kilo, bir buçuk kilo mandalina yedi. Beğendin mi lan dedim mandalinayı. Beğendim abi dedi. Ama dedi satamam pazarda dedi. Niye satamaz? Doğal bir yetiştirme yaptığınız için buna sinek geliyor, kurt atıyor. İki dilimi gidiyor. Ama geri kalan altı dilimde hiçbir sıkıntı yok. Onu kullanabiliyorsunuz. Ama pazara gittiğiniz zaman bunu almak istemiyorsunuz. Ve bunun olmaması için de o ilaçların mandalinacının istediği gibi atılıyor olması lazım. Ama o ilaçlar da yasal ilaçlar yani. Yani diyecek bir şey yok.
Sabah kalktığımızda kahvaltı hazırlayacağımızda hadi oğlum bir salatalık kopar, kızım biraz nane topla gel demek çok güzel bir duygu. Eminim ki büyüdüklerinde bunu çok çok güzellikle hatırlayacaklar ve kafalarında bu yer edecek. Hem o tat, mesela başka bir yere gittiğimizde bizim yetiştirdiğimiz bir ürünün tadını aldıkları, bildikleri için anne ne biçim bu domates, bu salatalık ne kötü, hani küçümsemek değil de o gerçek tadı biliyorlar. Yani doğal olanın ne olduğunu biliyorlar damak tadı olarak. Çok güzel bir duygu. Hem kendimiz için, yani o bize bir mucizevi bir sağlık vermeyecekse bile onu biz hissedebiliyoruz.
Çok şükür. Çok hasadımızı yaptık. Şehir hayatı özlenir mi özlenmez mi? Hayat bu. Şehire gitmek gerekirse giderim. Allah'ın izniyle ya arabama binerim ya işte hastalık var, toplu taşıma binmiyoruz. Bir şekilde giderim şehre. Ama hayat bu.